Selam arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Sizlerle bugün ofisimize gidip eee organizasyon, organizasyon ofisimize gidip oradan şey yapacağız. Görevler yapacağız. Eee, ne görevimiz vardı orada? Araba, böyle klasik arabaları kaçırıp satıyorduk. Onları yapacağız. İyi seyirler dilerim.
All right.
Lan bir git. Şimdi ilk önce neredeymiş o? Online modunda oynuyorum. Heh, şuradaymış. Yani tabii ki herkesin şirketi farklı, şirketinin yeri farklı olabilir.
Use your eyes.
Abicim arabam bana lazım. Ah, vermedi. Neyse biz bir tane araba çağıralım. Neredeymiş bu araba şirketi? Heh.
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Nereden çağıralım? Ofisten çağıralım.
I'll bring it by.
Bunu çağıralım. Neymiş bu? Galiba yeni bu. Hamburgerci abi. Evet, bu araba yeni gelmişti. İlk defa ben de bugün kullanacağım bu arabayı. Değişik bir şey. Abicim çekil yoldan ya. Çekilin lan. Aa, organizasyona girdik de biz üye ol şey yapmadık. C E O olmadık.
Good to see you, boss.
Merhabalar. Ablacığım, ne yapıyorsun? Bu burada bayağı para kazanmışım ama o kadar değil tabii ki. Devam edelim. Enter. Araba çalalım.